Arkadaşlar merhaba.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Sancaklar Camii Büyükçekmece'de yeraltı camisi olarak bilinen yere gelmiş bulunmaktayız. Hep beraber gezip görelim, eğlenelim.
Arkadaşlar burası cenaze hizmeti yeri. Ölünce buraya buraya yatırıyorlar seni.
Bir gün herkes muhakkak buraya gelecek.
Buraya değil, başka cami de var.
Ne bu?
Kadınlar, kadınlar kapısıymış. Arkadaşlar şu an caminin içine giriyoruz.
Alıyor zaten.
Sessiz konuşmak zorundayım. Çünkü millet namaz kılıyor. Fırat bunu anlar. Selamünaleyküm. Samsun. Emre Arolot tarafından tasarlanan ve klasik Osmanlı, Selçuklu tarzı camilerden farklı olarak inşa edilen Sancaklar Yeraltı Camii, iki bin on dört yılının ilk Cuma günü ibadete açılmıştır. Caminin mimari yapısı, Peygamber Efendimiz'e ilk vahiy geldiği Hira mağarasından esinlenerek dizayn edilmiştir.
Arkadaşlar Gri Liman'a abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.